Bilişim teknolojileri gün geçtikçe hayatımızın her alanında yerini alıyor. Eğitim, sağlık, bankacılık, ticaret gibi birçok alanda bu teknolojilere ihtiyaç duymaktayız. Bilişim teknolojilerinin hayatımıza getirdiği kolaylıklardan vazgeçmek neredeyse imkansız bir hal almaktadır. Fakat bu teknolojilerin hayatımızda olumlu yönleri olduğu gibi olumsuz yönleri de bulunmaktadır. Teknoloji bağımlılığı, bilgisayar, internet, video oyunları ve mobil cihazların aşırı kullanımı sonucunda kişinin teknolojinin zararlı etkileriyle karşılaştığı bir çeşit dürtü kontrol bozukluğudur. Teknoloji bağımlılığı çeşitleri: oyun bağımlılığı, sosyal medya bağımlılığı, alışveriş bağımlılığı, video içerik tüketim bağımlılığı, açık arttırma ve şans oyunları bağımlılığıdır. Bu bağımlılık faaliyetleri insanlara sadece bağımlı olduklarında zarar vermez. Mesela sosyal medya bağımlısı olmamanıza rağmen sosyal medya hesaplarınızdan gelen mesajlara hızla yanıt verme çabanız üretkenliğinizi düşürebilir. Ya da trafikte seyir halindeyken bildirimlerinize bakma dürtünüze yenik düşmeniz korkunç sonuçlara neden olabilir. Teknoloji bağımlılığının zararları. Teknoloji bağımlılığının duygusal zararları: depresyon, suçluluk duygusu, anksiyete, öncelikleri belirleyememek veya planları sürekli ertelemek, dış dünya ve sosyal çevreden izolasyon, zaman kavramını yitirmek, aşırı savunmacılık, işten sakınmak, mesai veya okuldaki görevlerini yerine getirmemek, sorumlulukları sürekli erteleme ve aksatma, ani ruh durum değişiklikleri, korku, yalnızlık hissi, rutin işleri yerine getirirken sıkılmadır. Teknoloji bağımlılığının fiziksel zararları ise sırt ağrıları, baş ağrıları, uykusuzluk, sağlıksız beslenme, kişisel bakım ve hijyeni aksatmak, boyun ağrıları, göz kuruluğu ve diğer görüş problemleri, aşırı kilo kaybı veya obezite şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Peki, teknoloji hep bir öcü mü olmalı? Kesinlikle hayır. Christian Louis Lange'ın da söylediği gibi, teknoloji faydalı bir hizmetkar, tehlikeli bir hükümdardır. Kendiniz ve çocuğunuz için daima teknolojiyi faydalı bir hizmetkar olarak kullanın ve sizi yönetmesine asla izin vermeyin.